Gerçekten aşık olduğum kadın avuçlarımdan kayıp gitti.
Hadi izleyelim.
Kaybıyla korkuttu.
Bulamazsam ne olacak? Bulamazsam ne olacak?
Son dakika bulunup mutluluğa boğdu.
Arkadaşlar.
10 yaşındaki çocuğumuz artık emin ellerde.
Bende kalmasını istiyordum. Öyle karar verdiler. Söz verdim oğluma. Geri alacağım.
İstanbul Bahçelievler'den kayıplara karışan 10 yaşındaki çocuğumuz için izleyicilerimiz seferber oldu.
Oldukça kalabalık bir şekilde insanlar da sokağa dökülmüş durumda. Herkes her yere bakıyor şu anda.
Ya canlarım benim ya. Çok teşekkür ediyorum. İşte bakın bizim halkımız böyle.
Tutulan nefesler yayınımızın son dakikalarında yerini rahat bir nefes alışa bıraktı.
Gelin şimdi bak fotoğrafı göreceksiniz. Arkadaşlar. Sizin çocuk değil mi?
Benim oğlum. Benim oğlum, benim oğlum.
He? Sizin çocuk. Tamam.
Benim oğlum, benim oğlum, benim
Hadi gözümüz aydın.
Çocuğumuzu bulan izleyicimiz de herkes kadar mutluydu. Fırat'ı kapıda görünce onu programımızda aradığımızı tahmin ederek iş yerinden bize ulaştı.
Ablam sabah gelmiş, o iş yerindeymiş, gelmiş abla demiş, oturabilir miyim demiş. Kesin kayıp bu çocuk aranıyordur diye Müge Anlı'yı aradım.
Burada, şurada, burada oturttunuz, beklediniz.
Evet. Direkt aradığımda hemen ilgilendi ve direkt geldiler. Çok sağ olun. 5 dakika içinde hemen ulaşıldı. Çok sağ olun.
Korku, heyecan ve mutluluğu peş peşe yaşayan çevre sakinleri de çocuğumuz için oradaydı. Ona nasihatte bulunmayı da ihmal etmediler.
Sakın bir yere gitme, tamam mı? Annenin yanından ayrılma, okuldan eve, evden okula, tamam mı oğlum?
İş yerindeydik biz. Arkadaşlar hemen koşarak oraya gittik.
Müge Hanım sizi çok seviyoruz, size çokça selam söylüyoruz.
Müge Anlı ve izleyicilerinin seferberliğiyle bulunan 10 yaşındaki çocuğumuz emniyet ekiplerince Bahçeli Evler İlçe Emniyet Müdürlüğü Çocuk Büro Amirliği'ne doğru yola çıkarıldı. Çocuğumuzun üvey ablası da ekibimizle birlikte emniyet önündeydi.
Sen de bizimle birlikte sokak sokak eşlik ettin, aradın, gözyaşı döküyordun. Şu an ne hissediyorsun?
Şu an çok mutluyum, çok sevinçliyim. Biz dünden beri arıyoruz her yer ama 1,5 saatte Müge Anlı buldu. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden.
Emniyette işlemler sürerken Fırat'ın babasının birliktelik
Bu arada senin oğlun ne kadar yakışıklı. Şey gibi böyle bu Uzak Doğu dizileri falan var yani. O kadar ben ne kadar yakışıklı bir oğlun var senin. Kaça gidiyor?
Hangisini diyorsun?
Oğlum.
Büyük olan mı?
He?
8. sınıf.
8. sınıfa mı gidiyor? O kadar güzel bir oğlu var ki. Yani o çocuğu valla...
Ağlamaktan şişmişler dün gördüm.
Valla o çocuğu bu ajanslar falan kaçırmasın ben söyleyeyim. Çok anlamam ben ama böyle yabancı bir dizilerde var yani böyle tipler şimdi neyse böyle uzak doğulu şimdi isim aklıma gelmiyor işte. Çok yakışıklı maşallah, küçük de bir çocuk ama hem çok akıllılar, çok terbiyeliler. Bayıldım senin küçük oğluna. Onu bak söylüyorum buradan arasın bizi bir ajans, kaçırmayın o çocuğu, ben o kadar söyleyeyim.
Emniyette işlemler sürerken Fırat'ın babasının birliktelik yaşadığı Şehnaz İkromova ve çocuğumuzun sınıf annesi stüdyomuzdan yola çıktı. Küçük çocuğun tüm bakımını üstlenen Şehnaz İkramova'nın gözyaşları artık mutluluktan akıyordu.
Gözünüz aydın.
Teşekkür ederim.
Neler yaşıyordunuz?
Anlatamam kimseye. Kimse yaşamasın ben yaşadıklarım kimse yaşamasın. Bulamasam ne olacak? Bulamasam ne olacak? Allah'a şükür bulundu. Teşekkür ederim hepinize. Çok mutluyum şu an. Çok mutluyum şu an.
Müge Anlı ihbar hattını hemen aradık. Zaten hemen dönüş yaptınız. O sırada muhteşem bir koordinasyon oldu. Kendimizi burada bulduk. Gerisi malum, çok şükür mutlu çıkıyoruz buradan.
Hepiniz Allah razı olsun. Müge Anlı'nın Allah razı olsun. Sizin sayenizde Allah razı olsun. Allah kimseye bunu yaşatmasın.
Emniyet önünde bekleyişini sürdüren ekibimiz Şehnaz İkramova'yı karşıladı.
Gözleriniz aydın öncelikle.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok koşturdunuz. Çok mutluyum. Şu an girsem, koşsam, bir alsam, bir sarılsam.
Pedagog eşliğinde ifadesi alınan 10 yaşındaki çocuğumuz babasının sevgilisi tarafından evde baskı gördüğünü söyledi.
Çocuğumuz ifadesinde üvey annem bana bulaşık yıkatıyor, baskılıyor, kısıtlıyor, karşı çıkınca da şiddet uyguluyor dedi. Bu ifadenin üzerine şu anda üvey annesi de ifade veriyor.
Devlet himayesine alınan çocuğumuzun söyledikleri üzerine Şehnaz İkramova'nın da ifadesine başvuruldu. Şehnaz Hanım emniyet çıkışı ekibimizde bir kez daha bir aradaydı.
Bende kalmasını istiyordum. Öyle karar verdiler. Karşı çıkamayacağım. İnşallah eşim cezaevinden çıktıktan sonra geri alacağım, getireceğim. Söz verdim oğluma, geri alacağım.
Çocuğumuzun bana bulaşık yıkatıyor, baskı yapıp kısıtlıyor dediği Şehnaz İkromova, ona yeri geldiği zaman bir anne olarak kızdığını, gerektiği kadar sorumluluk yüklediğini söylüyordu.
Bulaşığı yıkatmıyorum. Tamam kızıyorum, bağırıyorum ama evladım, evladınızı bağıramıyor musunuz? Bağırıyorsunuz. Hiç kısıtlamadım. En son bir hafta içinde tatlı kısıtladım. Kurabiye falan tatlı şeyler kısıtladım, vermedim.
Sadece bunlar mıydı?
Evet, sadece onlar. Bakın sabah erken kalkıyorum. İki erkek ev temizliyor. Biri süpürüyor, birisi toz alıyor. Gerçekten yapıyorlar bunu. Allah razı olsun çocuklarımdan. Bana iş bırakmıyorlar. Sabah sadece evde yemek yapıyorum.
Bu çocuk da yapıyor muydu bunlara? Yardım ediyor muydu?
Ha, evet yardım ediyor. Hasta olsanız her 2 dakika geliyor. Anne bir şey istiyor musun diyor. Anne bir şey ihtiyacın var mı diyor. Büyük çocuklarım değil, bu çok ilgileniyordu.
Şehnaz İkromova çocuğumuzun akrabalarından da destek görmüştü. Peki bakımını üstlendiği Fırat'ın bu sözlerini ilk duyduğunda ne düşünmüş, ne hissetmişti?
Nezarete attılar ya, orada kızdım. Ondan sonra çıktım. Yukarı çıktım, bir görebilir miyim dedim. Gösterdiler. Allah razı olsun. Sarıldım. 2 ay sonra seni alacağım diye söz verdim. Çıktım. Önce gerçekten kızdım. İçimde dedim çıksa bile almayacağım bir daha dedim. Ama bir saniye onu görünce geçti hepsi. Eşim, akrabaları geldi. Beni desteklediler. Onun yüzünden nezaretten çıkarttılar beni. Onlar ifade vermeselerdi, ben tarafımda olmasalardı ben hala burada olurdum, içeride olurdum. Yarın mahkemeye çıkmam lazımdı.
Neyse bu işi güzel tamamladık arkadaşlar. Darısı inşallah diğer konularımızın başına. Ama böyle çocuk konularıyla karşılaşmayalım. Çok güzel Şehnaz, sen hep onu dile getirdin. Allah kimsenin başına vermesin diye. Gerçekten Allah hiç kimsenin başına böyle bir acı vermesin. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.